Merhabalar arkadaşlar, ben TRH. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün geliyoruz Google Play kod hilesi, daha doğrusu hilesi, aynen 100 dolarlık hile arkadaşlar, 100 dolar veriyor. <sighs> Arkadaşlar, Play Store'a geliyorsunuz. Buraya Fishing Master yazıyorsunuz. Monster, pardon, yanlış söyledim. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra aç diyorsunuz. Telefon donmazsa aç diyorsunuz. Ben bugün 50 dolara yakın bir para kastım. Arkadaşlar, tek yapmanız gereken burada oltayla balıkları tutmak. Nasıl olacağını göstereceğim şimdi sizlere. Sesi gıcık ediyor beni ama yine de yapmak zorundayım. 100 dolar için, Google Play için 47,28 dolarımız var şu an arkadaşlar. 100 dolar olunca direkt nakit nakit diyorum la. Neyse, Google Play olarak veriyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şöyle balıkları almak oltayla. Bu kadar. Ara sıra böyle oluyor. Geliyor. Köpek balığı alıyor. Siz de ortaya basıyorsunuz arkadaşlar. Aldım. Tamam arkadaşlar. Telefon titriyor şu an. <laughs> Hep böyle yapıyor. Arkadaşlar, bunu yaptıkça size dolar veriyor. Ben birazdan göstereyim. Benim dolarım şu an, bak, daha doğrusu şu an bak yok lan. Neydi? Unuttum, neyse. Şu sese gıcık oluyorum tek arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar, limiti doldu arkadaşlar. Bugünlük benim limitim doldu. Öylesine oynayacağım arkadaşlar sizlere göstermek için. Şöyle yapıyorsunuz ya, sıkıntılı bir şey değil. Yorucu bir şey değil. Günde 100 dolar yapabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bunu bana gösteren Yusuf kardeşimden çok teşekkür ederim. Abi videosunu çek dedi. Ben de çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya 5 like daha 5 like gelirse <sighs> ne yapacağız biliyor musunuz? <sighs> 2000 kupalık hesap çekilişi yapacağız. Bu videoya 10 like gelsin, 5 like değil. 10 like gelirse dediğim gibi ne yapacağız? 2000 kupalık hesap çekilişi yapacağız. Bu kanalda yapacağız arkadaşlar.
Ya videoya gitme ya. Neyse. Arkadaşlar burada ara sıra böyle videolar çıkıyor. Buraya gitmeyin arkadaşlar. Bu videolar yalan. Daha doğrusu ben bilmiyorum. Çarpı dedik. Oynamaya devam edelim arkadaşlar. 5 dakika oynamaya devam edelim. 5 dakika olacak çünkü bu video. Ya ben bunda para kasıyorum arkadaşlar. Ya boss yine geldi ya. Neyse başımın belası yine geldi. Ben hemen şöyle bastım. Köpek balığı yerine bir sürü gördüğünüz gibi para veriyor. Arkadaşlar bu paralarla ne yapabiliyorsunuz? <clears throat> 20 mesela siz 84 para aldınız. 24 filan ekliyorsunuz. Böyle. Mesela şu öyle şimdi bastırdığım şu bir gidişte 17 fiş 17 balık tutmalısın diyor. 120 metre salabilirsin diyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu video 10 like gelirse direkt 2000 kupalık hesap çekilişi yapıyorum. Bu kadar kolay veriyoruz. Kolay veriyoruz. Kolay kolay veriyoruz. Her şeyi bizim kanalda. Arkadaşlar ama emeklerimin karşılığını alamıyorum. Aramıyorum diyordum. Alamıyorum. Normalde veriyor arkadaşlar. 47 benim var. Yarın yapacağım 100. Arkadaşlar dediğim gibi bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Montajcı arıyorum. Montaj yapacak kişi var mı? Yorumlara yazsın, ben yazsın. Özelden numarasını isteyeceğim. Sonra videoları göndereceğim. Montajını yapacak. Bana tekrar gönderecek WhatsApp'tan. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.